Başla.
Unutma, bir avuçtan fazla insan değildik. Bize dünya düşman oldu, yenildik. Bilirdiler şan vermiş eski Türk, sandılar ki can vermiş eski Türk. Topumuzu süngümüzü aldılar, ülkemize Yunanlıyı saldılar. Anadolu baştan başa hep yandı, bayrağımız siyah kana boyandı. Minareler duyguları var gibi, bizi kurtar, bizi kurtar ya Rabbi deyip yanan şehirlere kapandı. O yıkılan baştan başa vatandı. Her yer siyahtı, hatta siyahtı güneş. İçin için gönlümüzde bir ateş. Yandı yandı bir alevi bekledi. Bu yanan şey gönülleri ekledi. Bir gün yanar dağ gibi ufuklan, alevlendi en nihayet bir isyan. Artık yeter diye bir ses inledi. Dağlar taşlar bu sedayı dinledi. Bu ses de şan verdi toprağa taşa. Şanlı Gazi Mustafa Kemal Paşa. Top yoktu, süngü yoktu, bu yokluktan Türk yarattı bir ordu. Bir gün Gazi söz verdi ki divanda, Yunanlıyı boğacağız vatanda. Bu söz bütün gönülleri dolaştı, çoluk çocuk her Türk savaştı. Göğüslerle çelikleri yıktı Türk, kahpe düşman yurdumuzda boğuldu, yarısı da köpek gibi kovuldu. Ey Türk kızı, bir millete yok inan, milletinin yarattığı şen destan. Ey Türk oğlu, ibret olsun bu sana, yabancıyı sakın koyma vatana. İçindeki duyguları uyutma, o kurtuluş kavgasını unutma.
Başla.
Vatan ve gazi, şu denizler, şu dağlar, şu ormanlar, şu bağlar, her köşesi bir cennet, şu koskoca memleket. Senindir yavrum senin, sen beşikte annenin, ninnisiyle uyurken bu cennet gibi ülken, hep düşmanlarla doldu, yaktı zalim ateşler, ne babalar kardeşler, anneler ağladılar, karalar bağladılar, kan aktı nehirlerden, göklerden, şehirlerden. Yükselen mazlum ahı arıyordu Allah'ı. Düşman ezerken bizi atıldı büyük gazi. Sanki bir güneş doğdu, karanlıkları nura boğdu. Borcundur öğren tanı, sev gaziyi.